Evet sevgili izleyiciler, 2013'ün en bomba haberleriyle magazin turuna Tansiyon Yüksek'le başlıyoruz. Sevgili Tansiyon Yüksek.
Zannedersin ki akıcı Türkçe hocası yani bak. 2000 falan. Ya kardeşim bir akıcı konuşma ya. Biraz daha az uçkucu konuş böyle de ki evet sevgili seyirciler 2013'ün en bomba magazin haberleriyle karşınızdayız deme. Bu kadar biraz takıl ya. Bu nedir böyle akıcı konuşuyorsun?
Takılıyor.
2000'in alttan da inmiyor. Lan konuş hadi konuş.
Evet. Sinan Akçıl Ebru Şanlı diyor.
Sinan Akçıl Ebru Şanlı. Evet Sayın Sinan Akçıl. Ebru Şanlı 2013 damgasını vuran magazin olayı. Seni kaç program araştırdım. Konuştum, irdeledim, tartıya koydum. Teraziye ekstra yük koydum. Ağır gelsin diye olmadı. Sinan Akçıl sana konuşuyorum. Sen değil misin kardeşim? 2013 boyunca seninle ilgili haberler yaptım. Abi senin ağzına sağlık. Hayırdır hemşerim o ne demek ağzına sağlık? Yanlış anlama. Ağzına sağlık, söylediklerine sağlık. Cansu'dan hoşlanıyorum. Fakat ben Ebru'ya kalbimi kaptırdım. Hala her gece, her saniye aklımda Cansu var. Abi lütfen haberlerimi yaparken arada bir ona söyle de bana kameradan böyle böyle yapsın. Yılbaşı partisine de onunla gelirsen çok mutlu olurum. Ebru'yu ben midem ağrıdı diye eve yollarım. Cansu'yla Noel babalık annelik oynarız. Dedin mi demedin mi? Hadi iyi seneler Sinan Akçıl. Bu seni bir sene idare eder. 2014'te görüşürüz. <laughs>
<laughs>
Hadi geç bakayım öte abi.
İbrahim Tatlıses'le Ayşegül Yıldız ayrılmış.
Sen şimdi bir dur. İbrahim abi. İbrahim abi. Ya sen konuşma ya. Geç hadi. Herkes yapacağını bilir. İbrahim abi her şeyin doğrusunu bilir İbrahim abi. Allah sağlık sıhhat versin hayatında sana mutluluklar diliyoruz. Hadi geç.
Muhteşem, muhteşem yüzyıldan Hürrem ayrılmış.
Bak Sayın Meryem Uzerli. 2013'te bütün ülkeyi kitledin. Millet aklını yitirdi. Bir de saçı sarı gölgeli bir kadın seninle röportaj yaptı. Böyle karnını tutuyor sen böyle kafayı kaldırmışsın. Zannedersin ki 40 yıllık dost. Daha Almanya'ya geldi yeni tanıştın Sayın Ayşe neydi soyadı. Nedir bu samimiyet? Sen çocuğu niye burada doğurmuyorsun ya? Burada ne güzel Göztepe SSK'da doğurturduk. Sen aldın başını gittin Almanya'ya. O can ateş buralarda çocuk sersefil.
Saçına jöleyi vuruyor vuruyor geziyor böyle alçıpan gibi. Body'yi de yapmış. Vallahi billahi ya. Evet, bombayı patlatıyorum. Sayın Meryem Uzerli, sen benimle geçen gün telefonda konuştun. Sen biraz Almanca konuştun, ben de öyle konuşma. Fena oluyorum dedim. Sana dedim sen kızım ne yapmaya çalışıyorsun? Sen de bana dedin ki Tansiyon abi en kısa zamanda ülkede yeni bir projeyle dönüyorum. Nedir bu yeni proje dedim. Abi bana söyletme dedin. Kız söyle dedim. Abi bana söyletme. Kız söyle dedimle birlikte korkudan gerçek kesit. Gerçek kesitte oynamaya başlıyorum. Dedim mi demedim mi Meryem Uzerli Hürrem'i?
Ah,
Aa, Allah seni.
şaşırdım, şaşırdım.
Şaşırmaya bak ya. Zannedersin kolunu sıktık. Aa, yapıyor şaşırıyor. Hadi oku devam et. Meryem seni çaldırıp kapatacağım ne olur bana friend request yolla.
Engin Can dar paça pantolon.
Engin Can dar paça pantolon giydim. Bak Engin canım kurban oldum kardeşim. Bak sen biliyorum yurt dışında yaşıyorsun. Fransalar, Côte d'Azur'ler, Saint-Tropez'ler falan takılıyorsun. Kop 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 da. O paçalı pantolonu lütfen İçerenköy, Halkalı, Bağcılar gibi muhitlerde giyme. Fikirtepe'ye falan hiç gitme. Yemin ediyorum halkın kahkahalarıyla karşılaşırsın. Anladın sen. O pantolonun biraz boyunu biraz uzattır. Senin terzinin elinin ayı. Hadi bakalım. Geç. Engincim iyi seneler. Yavrum hadi bakalım. Tansiyon abi kurban olsun sana. Bılı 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 bılı. Küçücük de kocaman adam oldun lan. Oku bakayım.
Sevgili tansiyonum, Kelebeğin Rüyası Oscar'a ödül aday olmuş.
Ya işte buna kalsa Kelebeğin Rüyası Oscar'da ödül aldı. Oscar'la döndüler buraya. Bütün BKM gittiler ellerinde Oscar heykelci. Yılmaz abi de elinde hop hop hopluyor. Kardeşim buradan Amerika Oscar Komitesi'ni aradım. Oradaki 9-10 tane morukla konuştum. Dedim ki why don't Kelebeğin Rüyası what you thinking about? Oradaki 9-10 tane moruk Oscar Komitesi üyesi what? What? Sizin dedim Tarık. Lan kapat telefonu dedim. Yılmaz abiyi çaldırıp kapattım, o geri aradı beni. Ne yapıyorsun Önder, ne o şohana bir gün falan. Dedim abi dön ya dön. Dön abi dön, almıyoruz Oscar'ı. Yoksa Kelebeğin Rüyası aldı Oscar'ı. Hadi bomba patlasın. Aslında Yılmaz Erdoğan Oscar'ı aldı. Antalya'ya geldi altın portakalla değiş tokuş. Yaptın mı yapmadın mı Yılmaz Erdoğan? Hadi bakalım Yılmaz Erdoğan inceldiği yerden kopsun. Geçmişin hesabını alalım bakalım. Ha? Sene 2007. Hadi bakalım. O hadi geç ya.
Serdar Ortaç, Pele birlikteliği.
Ya bu Serdar Ortaç. Serdar Ortaç Kore vatandaşısın ve orada askerlik yaptın mı yapmadın mı? Ben seni aradığımda ben yapmadım abi dedin. Ben de mal gibi kaldım mı kalmadım mı ya?
Chloe ile geziyorum. Abi aslında bunun adı Fatma. Saça da sarı boyayı vurduk. Havam oluyor İstinye'den, oradan şeyden de çıkmıyorum. Orada kendime çok güzel bir dünya kurdum. Sana bir poşet takacağım şarkısını ona armağan edeceğim dedin de poşeti takmak falan. Bak Serdar başına büyük işler açacağım dedim mi demedim mi lan? Ha? Çekik gözlü güzel. Asyalım. Asyalım. Bırak ya 2013. Yeni yılınız kutlu olsun kardeş. Bunu kafama niye taktırıyorsunuz lan? Bunu kafama niye taktırıyorsunuz?
Yeni yılı kutluyoruz.
Ne geçiyor kardeşim bunu kafama taktırıyorsunuz? Reyting mi kazanacaksınız? Şaklaban mıyım ben? Yılların duayen magazincisine yapılacak hareket mi bu ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ülkemizin yeni yılını kutluyoruz, ne güzel.
Ülkemizin yeni yılını kutluyorsun ya güzel. Sana güzel lan, bana nereye güzel? Sana yeni yıl ne getirecek Allah'ını seversen ya.
Bütün yenilikleri bana getirecek.
Ay şunun haline bak, dünyadaki bütün yenilikler. Buna gelse bugün antika, buna antika. Kalk lan git içeri git. Yeni yıl.
Haberim bitmedi daha. Nil Erkoçlar diyor, Rüzgar Erkoçlar olmuş.
Ha, Nil Erkoçlar'dı, Rüzgar Erkoçlar oldu. Önümüzdeki senede Michael Erkoçlar olur. Canı sıkılır biraz Stefani Erkoçlar olur. Ondan sonra gider bir tane affedersin Jean-Pierre Erkoçlar olur. Bunun kafa böyle. Ya bırak neyse ne ya. 2013 bitiyor kardeşim. Sevabıyla günahıyla. Daha da bir şey olmadı. Allah hepinize 2014'te sağlık sıhhat versin. Daha da bir şey demiyorum. Bana bak magazin dünyası. Taksilere doluşup doluşup geceleri kafalar kıyak böyle. Kameraya böyle böyle bir şeyler yapıyorsun. Yapmayın bak sinir oluyorum ha. Bütün Türkiye sizin yüzünüzden zannediyor ki İstanbul'da oturan herkes akşam saat 8'de ceket asıyor. 9'da kop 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 dışarılarda alayımız taksilerde güzellerle yakalanıyor. Yapmayın lan. Bitti hadi. Kapat.
Evet sevgili izleyiciler, bu akşam da bu kadarlık.
Vallahi Abbas Güçlü'nün akrabası ya.
2014'te hepinize sağlık, sıhhat, şanslar diliyorum.
Bak aynı onun gibi konuşuyor ya. Vallahi billahi onun gibi konuşuyor ya.
Magazin tansiyonu sağlıklar, tansiyonsuz bir magazin sunuyorum.
Dinlemeyi de bilmiyor bak. Abbas Güçlü'ye. Bak Abbas Güçlü'nün aynı konuşuyor işte. Sen yılbaşında ne yapıyorsun?
Evdeyim.
Ben de onu bekliyordum zaten senden. Sen de dışarı çıkma.
Çıkmayacağım bu hafta.
Cadılar Bayramı'nda çıkarsın. Hadi kolay gelsin.
Yallah şoför yallah ne bekliyorsun?
Evet. Hayrettin minibüste kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi siz işinize, evinize toplu taşıma araçlarıyla gidiyorsunuz değil mi? Hani minibüs, otobüs falan. Şimdi minibüse bindiniz diyelim. Gaz çıkardınız diyelim. Yani çıkarmadınız da insanlar size gaz çıkarmışsın gibi davranıyor diyelim. Ne yaparsınız? Hayrettin minibüste başlıyor.
Hükümetin oradan geçiyor.
Beyefendi, hiç oturuşunuza, mavi boncuk gözlerinize yakışıyor mu bu osuruk?
Ne alakası var ya, ne diyorsun sen?
Yani affedersiniz ama yani
Ben ne bileyim
burnum gitti beyefendi ya.
ben ne bileyim kardeşim, ya manyak mısın?
Kokuyu alıyor musunuz kokuyu?
Hayır, benden mi kaynaklanıyor yani?
Ama yani buradan geliyor gibi hissettim ben.
Hayır hayır.
Oh, ama yani yüzüme, yani şu anda ben de konuşurken de
Allah Allah. Ya manyak mısın kardeşim sen?
aşağıdan gidiyor.
Bak bak.
Yok. Yani beyefendi, affedersiniz ama artık bunun çıktığı nokta budur.
Senden geliyor ya, bırak ya, bırak ya. Sen çık bakayım, gel bakalım ya
Abi açma, soğuk hava.
Ya
gel. Gel bakayım hangimizden geliyor, gel bakayım.
Soğuk abi.
Sen çık bakalım gel.
tamam bakalım bakalım.
Gel bakalım gel gel.
Bakalım.
Dur.
Oturun beyefendi siz.
Gel sen otur, sen de otur, ben de otur.
Tamam ben de oturayım bakalım. Bakalım.
Sen manyak mısın ya, nesin ya?
Abi koklayın o zaman koltukları.
Tamam gel bak bakayım ya.
Ya burası affedersiniz ama yani foseptik çukuru gibi koktu ya. Buyurun beyefendi.
Tamam gel.
Buyurun siz oturun, dibe oturun siz.
Ya otur sen, otur tamam.
Siz dibe oturun.
Kim otur, otur bak.
Allah'ım ya. Oy.
2 saatten beri şey yapıyorsun, bir de bak atarım seni arabaya aşağı.
Oturun abi, oturun ya.
Ya bir de sen otur ya.
Oturun ya, oturun ya.
Yani bir de şey yapma.
Affedersiniz ama yani ben
Yapma, sus.
hayatımda gaz çıkarmadım ya.
Ne yapma. Atarım seni arabadan aşağı.
Hayret bir olay ya.
Aha. Al işte abi.
Abi yemin olsun arkadan geliyor ya. Bırak hadi Allah aşkına ya.
Oy.
Arkadan abi ben duyuyorum ya. Arkadaş sende bir şey var arkadaşım.
Beyefendi kusura bakmayın ama iftirayı bana atıyorsunuz ya.
Ama o zaman şeyde duralım. Ya şeyden geliyor, sen tarafından geliyor ya.
Ne alakası var Allah aşkına ya?
Ben adamın yanına oturdum. Tamam ben ne bileyim yani arkadaşım, o zaman kalkalım bakalım o zaman nedir yani.
Abi.
Ya alkol de var, alkol kokusu da var yani.
Kokla o zaman oradan.
Şöyle yapalım o zaman, şöyle yapalım arkadaşlar.
Koltuk mu kokusu ne bileyim ya.
Biz arkaya doğru gidelim.
Kokla kokla.
Ben ne bileyim yani. Hayır bakalım.
Biz arkaya doğru gidelim. Gelin arkaya doğru gidelim biz. Arkaya doğru.
Ya öyle bir şey olsa insan iner değil mi yani? Bu kadar burada tartışıyoruz yani.
Tabii tabii canım. Tabii.
Koklayalım, koklayayım bakalım hadi ben koklayayım.
Yok yok abi. Abi sen öne doğru, öne doğru geç abi. Sen önde otur.
Abi dur bakalım önde.
Sen öne doğru otur abi. Sen öne doğru otur abi.
Sırayla bakalım abi.
Arkaya gelin, gelin arkaya.
Ne var ya?
Sırayla bakalım abi.
Böyle bir şey mi var ya?
Gel ablacığım arkaya.
Böyle bir şey mi var? Ne var? Ha buyur.
Vay anasını ya.
Buyur.
Abi senden geldi.
Oo.
Yok ya, benden gelse
Oo.
Ya Allah
kokla o zaman arkadaş.
Abi senden.
aşkına abi.
Hadi kokla o zaman.
Bakayım bir saniye, bir saniye.
Ya.
Eyle koklayacağım abi.
Ya hayret bir şey ya, kokla, kokla, kokla.
Bir koklayayım. Vay. Öf.
Ya kokla, olur mu öyle bir şey ya?
Vallahi koktu abi. Pantolona sinmiş.
Arkadan geldi, Kur'an çarpsın arkadan geldi ya.
Abi. <coughs> Abi pantolona sinmiş.
Açalım camı, inelim ya da ya. Ya İnelim, inelim, inelim.
Bir saniye abi dur dur.
Ya öyle bir şey mi olur ya?
Bir saniye koklayayım ben. Bir saniye getir, getir abi.
Ya koktu arkadaşım, döverim seni bak ha, bak erkelik yapma. Terbiyesizlik yapma.
Kok.
Başkası koktusun beni, yalan konuşma.
Kokla bak kokla.
Ya.
Kokla. La kokla la.
Kokla.
Senden geliyor abi ya. Ya öyle böyle bir şey olmaz ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Ben kendim şey oldum ya.
Abi doğaldır ya.
Ya pantolonu çıkaracağım şimdiki ya.
<laughs> Abi ne yapıyorsun sen ya?
Karakola gidelim, böyle bir şey mi olur ya? Siz ne diyorsunuz ya?
Gidelim abi.
Test mi yaptın? Karın önce böyle test yaptılar, ne demek ya? Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey mi var ya? Hayır ben tamam buradan tam buradan. Hayır böyle bir şey olmaz ya. Hayır ama orada oturuyor, oradan geliyor. Buraya oturuyor. Böyle duracağım ya ben. Ne bileyim ben ya. Başka bir şey yok arkadaşım ya böyle bir şey olmaz.
Abi otur şuraya, otur abi buraya otur ya.
Yok ya bırak ya.
Abi anlayacağız kimin osurduğunu anlayacağız ya.
Lan seni bana döverim ha.
Kimin osurduğunu anlayacağız.
Döverim lan seni.
Kimin osurduğunu anlayacağız abi.
İki saatten beri şey yapma. Vururum kırarım lan ağzını senin ha.
Otur abi.
Ulan doğru, doğru konuşsana.
Bak. Yok artık.
Buyur konuş kardeşim.
Abi. Sana ufak bir şaka yaptık.
İnci de yapmıyor. Yani millet takıldı ailesi
Sırası 27.
Bir gün olmuşsa yeterdi bakıldı. Ucuyla. Oldu. Yani o verdi parasını, ben verdim parasını.
520.
Ondan sonra.